Kılıçdaroğlu Babala TV'ye katıldı. Uzun zamandır beklediğimiz bir şeydi ve sonunda bu da gerçekleşmiş oldu. Çekimin 7 saat sürdüğüne dair bir haber okumuştum bu arada. Programa dair dileklerimden birisi de umarım İmamoğlu'na sorulduğu gibi altılı masada neden HDP var gibi sorular duymayız ve kaliteli bir program izleriz inşallah. Muhtemelen ortalama 3-4 saat gibi bir süre olur muhtemelen. Babala TV'nin ortalaması genelde bu civarlarda oluyor ama belki normalden daha uzun bir şekilde 4,5-5 saatlik bir programda görebiliriz. Son dileğim de umarım Salih Gergerlioğlu katılmamıştır. Neyse, bu dakikadan sonra programa dair bazı kesitler koyacağım. Neyse, şu anlık görüşürüz diyorum ve bay bay.
Gençlerin tümü katılabilseydi. O zaman gerçekten de bu ülkede beraber olmanın, birlikte olmanın, farklı düşünmenin ne kadar değerli olduğunu da hepimiz öğrenmiş olacaktık. Bir şey daha söylemek isterim. En önemli şey aykırı düşüncelerdir. Bir daha ifade
Nasıl gidiyor yayın?
Süper, müthiş, muazzam, muhteşem.
Hadi bakalım.
Tabii yayınlanana kadar kimse inanmayacak böyle olur ama yayınlanınca görürsünüz.
Ama hep öyle oluyor zaten.
Tabii.
Kolay gelsin, kolay gelsin.